Çok dikkatli dinleyin beni. Şimdi Sümbül Sinan Hazretlerini onun içinde bulunduğu cemaati padişah sarayda yemek veriyor. Padişah sarayda yemek veriyor. Padişah sarayda yemek veriyor ve herkesi, yani küberayı, ulemayı, şüyehayı, sülehayı, şühedanın yakınlarını sarayda yemeğe davet ediyor. Çok zengin bir yemek. Padişah davet veriyor. Padişahın davetine saray erkanı, yöneticiler de katılıyor. Sinan Efendi de mütevazi bir toplulukla yemeğe katılıyor. Bugünkü gibi düşünelim. Namaz öncesi sonrası yemek falan filan. Sinan Efendi'nin, Sümbül Sinan Hazretlerinin etrafında bir halka oluşuyor. İltifat ediyorlar. O güne kadar da o Şeyhülislam Efendi Sümbül Sinan Hazretleri ile tanışmamış. O Sümbül Sinan Hazretleri'nin etrafındaki oluşan kalabalığı merakla izliyor. Kim bu adam diyor ya, bunun etrafında bu kadar insan pervane dönüyor falan. Diyorlar ki Evliyaullah'tan, Nakşibendi şeyhlerinden Sinan Hazretleri, Ümmü Sinan Hazretleri, ona Ümmü Sinan da deniyor. Ümmü Sinan Hazretleri diyorlar. Allah Allah. He, şu sapık taife diyor. Bugünkü bir takım aklı evveller gibi o da bir cehaletle söz söylüyor. Nasıl bir şey oluyorsa bir ara efendim yan yana geliyorlar. Sinan Hazretlerine, Sümbül Sinan Hazretlerine yaklaşıyor ve Sümbül Sinan Hazretlerine efendim bu işin ne olduğunu falan filan soruyor. Sinan Efendi, Sümbül Sinan Hazretleri tevazu ile cevaplar veriyor kendisine falan. Neyse bir ara Şeyhülislam cedelleşiyor Sümbül Sinan Hazretleri ile. Sümbül Sinan Hazretleri bazı konularda itiraz edince Şeyhülislam senin cenazeni papaz kıldırsın diyor. Mübarek üzülüyor. Keşke olmasaydı diyor falan derken velhasılı kelam aylar geçiyor, aylar geçiyor, aylar geçiyor ve Fatih Camii'nde saraydan birisinin cenazesi var. Padişah da katılıyor, padişah katılıyor.
Fatih Camii, o zaman Merkez Camii, efendim Büyük Cami, Saltanat Camisi, tebaadan insanların cenazeleri de oraya getiriliyor. Saraydan olan o zatın cenaze namazını padişah işaret ediyor. Şeyhülislam'a diyor sen kıldır. Sen kıldır. Baş üstüne hünkârım diyor. Bir cenaze daha var o gün. Orada bir cenaze daha var. Padişah diyor ki ayırmak olmaz, onu da sen kıldır Lala. Peki efendim diyor, onu da ben kıldırırım diyor. Saraydan olan o cenazenin namazını kıldırıyor Şeyhülislam. Öbür cenazenin başına geçiyor. Diyor ki muhterem kimdir tanıyalım. Bilmeden bir namaz kıldırmayalım. Evet, kimdir diyor muhterem, adı sanı kimdir? Diyorlar ki efendim Sümbül-i Sinan derler, Allah'ın bir garip kuludur. Evliya Allah'tan Ümmü Sinan Hazretleridir diyorlar. Şeyhülislam yutkunuyor, terliyor, bocalıyor. Eyvah ne diyeyim ben, ne yapayım ben, ne yap, eyvah eyvah bir şey de diyemiyor, kararıyor, sararıyor. Padişah diyor, Lala ne bekliyorsun, kıldırsana namazı. Kıldırsana namazı diyor. Ben bu namazı kıldıramam diyor. Padişah bir daha söylüyor. Lala namazı kıldırsana, kıldır namazı gidelim diyor. Efendim diyor ben bu namazı kıldıramam. Yahu neden kıldıramayacaksın işte diyor. Cenaze namazıdır. Onu namazı kıldırırsan bunu da kıldır diyor. Efendim diyor ben büyük bir laf ettim. Ben büyük bir laf ettim. Ben kötü bir söz söyledim. Sizin tertip ettiğiniz yemekte bu rahmetli ile ben yan yana geldim. Bu rahmetliyle biraz sohbet ettik. Benim de öfke zamanıma denk geldi. Ben tartışma esnasında senin cenazeni papaz kıldırsın dedim. Şimdi rahmetli vefat etmiş, huzurumuza geldi. Cenazesini birisi kıldıracak. Benim duam, evet, senin cenazeni papaz kıldırsın. Ben şimdi papaz olurum demiş. Ya ben kıldıramam. Hadi demiş, hadi. Hadi demiş. Tövbe edersin günahına. Evliyaullah'la oynamak olur mu demiş. Evliyaullah'ın kalbi kırılır mı? Gördün mü sana giydirdiği elbiseyi demiş.